Merhaba, Ağustos 2024. Köydeki eşyalı 1+1 sayım 2 oldu. Koç öğrenciler için büyük bir avantaj. Sebebi de köyde benimle çalışan ev sahipleri titiz ve iyi insanlardır. Her hani derler ya, at sahibine göre kişiler, teşbihte hata olmasın. Bu evden bir erkek öğrenci çıktı. Ev bal dök yala şeklinde, yani silmeye bile ihtiyacı yok. Yani bu evin bugün teslim edilmiş hali. Gerçekten iyi insanlara da iyi insanların denk geldiğini, herkesin hak ettiğini bulduğunu düşündüğümüz bir ortamdayız. Full eşyalı, anlatmaya çok gerek yok. Görüntüler konuşuyor. Bahçesi çok enteresan. Böyle bir düzeneğimiz, renkli saksılarımız, yan cephemiz peyzaja bakıyor. Bu yan cam eve ferahlık katıyor. Yatak odası, ya görüyorsunuz buzdolabı, çamaşır makinesi <clears throat> ve kurutma makinesi. Evde yeni evli bir çift bile yaşayabilir bence ya. Aynen, abartmış olmayız yani. Evet, köyde her zaman en iyi seçenekler. Ekrem Yörükoğlu'nda köy, Zekeriyaköy.